ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Hayatta her şey böyle tereyağından kıl çeker gibi akıp gitmez. 10 şey varsa 2 tanesi öyle gider, 3 tanesi öyle gider, 7 tanesi, 8 tanesi meşakkatle gider. Bu dünya hayatı bu. İnneke ellâ tecu'a fîhâ ve lâ te'arâ ve enneke lâ tedmû fîhâ ve lâ tedhâ. Mevlamız Adem Aleyhisselam'ı buyurdu. Bak, cennette ye iç ailenle beraber ama bak şu ağaca yanaşma. Bu cennette sana acıkmak yok, üşümek yok, susamak yok, terlemek yok, hasta olmak yok. Ne demek? Dünyada var. Yanlış yaparsan, olur da seni dünyaya gönderirsem, dünyada acıkırsın. Dünyada susarsın. Dünyada çıplak kalırsın. Dünyada terlersin. Dünyada yorulursun. Cennette yok. Dünyada var. Dünyada bunlar var. Bunların olmaması diye bir şey dünyada yok. Hocam niye her şey güllük gülistanlık olmuyor? Orası cennet. Burası dünya. Orası cennet. Senin bahsettiğin şey ne? Cennet. Burası dünya. Burada hocam niye kavgalar oluyor, gürültüler oluyor, işte savaşlar oluyor? Çünkü burası, söyleyin, dünya. Çünkü burası dünya. Hocam kimse aç kalmasa, kimse hasta olmasa, kimse birbirine kötü konuşmasa, kavgalar, gürültüler olmasa, söyleyin, o senin dediğin cennet. O senin dediğin ne? O cennet o. Öyle bir şey istiyorsan ona göre çalışacaksın, hazır. Zaten oraya çağırıyorlar seni. Burada yok o. Tamam mı? Alaska'da yaşıyorsun, diyorsun ki niye güneşlenemiyoruz? Oğlum burası Alaska lan, buzul burası. Ekvatorda o. Git ekvatora, orada güneşlen. Git Antalya sahile, orada güneşlen. Alaska'da yaşıyorsun oğlum sen, Alaska buzul lan burası. Ne güneşinden güneşlenmesinden bahsediyorsun? Ne saçmalıyorsun ya? Burası buzul. Buzulda yaşıyorsun da Allah Allah ya. Tamam? Burası da dünya. O senin dediklerin, söyleyin, o cennet o. Burada yok o, orada var o. Güneşlenmek istiyorsun, oraya gideceksin. Erzurum'da yaşıyorsun. Ha? Niye güneşlenemiyoruz diyorsun ondan sonra Ekim'de, Kasım'da. Abi Antalya'ya gideceksin yani. Ne şey? <laughs> İş mi? İş mi dediğin şey? Dünyada yaşıyorsun. Dünyada yaşıyorsun. Öyle bir şey istiyorsan nereye gideceksin? Söyle. Cennete gideceksin. Cennete bilet alacaksın. Cennete azık yapacaksın. Cennete yolculuk yapacaksın. Cennet yolculuğuna hazırlanacaksın. O orada var. Burada yok o. Buranın iklimi böyle. Burada bu dünyanın iklimi böyle. Tamam mı? Bitki yapısı böyle. Dünya böyle.